Partimizin değerli üyeleri, çok sevgili hanımefendiler, hepinizin bildiği gibi 7 Haziran genel seçimlerine yönelik partimizin aldığı karar gereği adaylarımızı ön seçim yöntemiyle belirleme kararını aldı. Bu anlamda partimize il bazında 17 tane aday adayımız başvurdu. Kendileri sırasıyla ilçelerimizde kendilerini tanıtım amacıyla açıklamalarını yapıyorlar. Bugün de burada Keşan'ımızda 5 tane aday adayımız açıklama yapacak. Bir arkadaşımız yaptı. Şu anda Mustafa Bezbaş arkadaşımız açıklamasını yapıyor. Ben sözlerime başlamadan önce öncelikle 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nü hanımefendilerin kutluyorum. İnşallah 7 Haziran seçiminde bu heyecanı, bu ilgiyi, bu alakayı sandıklara da yansıtırız. Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında kadınımızın şiddete maruz kalmadığı bir Türkiye'yi arzuladığımız şekilde yönetime talip oluruz. Ben bu duygularla sözü Sayın Mustafa Bezbaş'a veriyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.
Sevgili arkadaşlarım, sözüme başlamadan önce Ağrı'nın Doğu Beyazıt ilçesinde şehit düşen Keşanlı kardeşimiz Akın Buluş'un anısı önünde saygıyla eğiliyorum. Allah'tan rahmet, ailesine de başsağlığı diliyorum. Allah rahmet eylesin arkadaşlar, Keşanlı hemşerimize. Sevgili dostlarım, partimizin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'e, İsmet İnönü'ye, rahmetli Bülent Ecevit'e şükranlarımızı sunuyoruz. Bu dimdik, tertemiz bir şekilde bu partiyi bize teslim ettikleri için. Liderleri gördükçe bizim liderlerimizin büyüklükleri bir o kadar daha ortaya çıkıyor. Bir teşekkür de yerel yönetimlerde bizi sırasıyla iktidar yapanlar, önce merhum Rasim Ergene'ye teşekkür ediyoruz. Ondan sonra merhum Mehmet Gemici'ye teşekkür ediyoruz. Ondan sonra sevgili abimiz İsmail Eker'e teşekkür ediyoruz. Ondan sonra sevgili abimiz Bilal Ergeç'e teşekkür ediyoruz. Ondan sonra görevi başında kaybettiğimiz rahmetli meclis üyemiz Harun Yalçın'a teşekkür ediyoruz. Onu da görev başında kaybetmiştik. Ve bir teşekkür de 3 dönemden beri bize yerel iktidar olma şerefini yaşatan, oylarını düşürmeden yükselten sevgili belediye başkanımız, sevgili abimiz Mehmet Özcan'a teşekkür ediyoruz. Sevgili dostlar, ben kağıttan yapamıyorum. <laughs> Geçen açıklamaları ben yüreğimden geldiği gibi, içimden geldiği gibi atlamamak için kağıda baktım. 1. Mustafa Bezbaş neden aday? Sevgili arkadaşlarım, ben anam beni 80 dönüm tarlayla okutmuş. Ekmek aldık. Kendimize göre başarılı olduk. Ve yaşadığımız toplumun içinden de kopmadık. Ben 44 yaşındayım. Yusuf Çapraz uygulamalı bilimlere gidebilirsiniz. Keşan'ın binlerce zengini varken ben kütüphane yaptım. Her zaman eğitim alanında hiçbir şekilde maddi manevi kim geldiyse kırmadım. Kapımdan çevirmedim. Kazandığımın bir kısmını mutlaka bu toplumda paylaştım. Ve her zaman da siyasette insanlarla rakip oldum ama düşman olmadım. Dostluğu, sevgiyi, partidaşlığı, arkadaşlığı hepsini bir yerde tuttum. Eğitimli bir insanın önce kendi ülkesine, sonra dünyaya bir şekilde hizmet etmesi gerekir. Dünya sadece Türkiye'den ibaret değil. Dünyada bir sürü insan yaşıyor. Ve bu bir sürü insan dünyada mutlu mesut yaşamak zorunda. Bizim bir ideolojimiz var. Keşke o ideolojimize varsa da aç açık insan kalmasa dünyada. Ama maalesef savaşlar, dünyadaki kapitalizmin vahşi darbeleri her gün bizi kan gölüne çeviriyor. Yerelde yaşadıklarımız da bununla ilgili, onların taşeronları, genelde yaşadıklarımız da bunların eseri. Bunlarla mücadele etmek için ideolojik genç insanlara ihtiyacımız var. Sevgili arkadaşlarım, Edirne'de arkadaşlarla Kıyık'ta bir toplantı yaptık kahvede. Bütün profesyonel siyasetçiler orada toplanmışlar. Ajanlar, işte biliyorsunuz şeyler var. Aynen dedim ki ben Keşan'da ne konuşursam Edirne'de de aynı şeyi konuşacağım. Uzunköprü'de de aynı şeyi konuşacağım. Seçildikten sonra halkına telefonunu açmayan belediye başkanı bizim belediye başkanımız değildir. Seçildikten sonra halkının önüne duvar ören adam bizim belediye başkanımız değildir. Açıklamaya çağıracağım dediler. Dedim benim telefonlar meşgul. Kimse kusura bakmasın. Mehmet Başkan da burada belediye başkanlığı yapıyor. Çıkıyor kapıdan, isteyen görüşüyor. Diğer Oğuzlu Başkan da başkanlık yapıyor, çıkıyor buradan görüşüyor. Bizim partimizin gece gündüz emek vererek, alın teri akıtarak, çoluğunu çocuğunu evinde bırakarak, yağmur çamur koşturarak seçtiği insanlar toplumuna saygılı olacak. Ben başkanıma teşekkür ediyorum. Biz beraber büyüdük, biz beraber varız.
Halktan kopuk belediye olmaz. Halktan kopuk siyasetçi olmaz. Büyük adam olmak için siyaset yapmıyoruz biz. Biz toplumumuza hizmet etmek için siyaset yapıyoruz. Hatır için konuşmak olmaz. Edirneliler dediler ya işte nerelisin? Dedim Keşanlıyım, Büyükdoğancalıyım. Anam ne Edirneli, babam Uzunköprülü değil. Yani gezip gezip oy almak için insanlardan türlü türlü yalanlar atmanın bir anlamı yok. Ben Keşan çocuğuyum. Bana dedim oy verecekseniz 550 milletvekilinin içerisinde kürsüye çıktığı zaman bu adam bizi temsil edebilir mi? Eğitimi var mı? Donanımı var mı? Dik durur mu? Partinin kurallarına uyar mı? Geçmişinde ihanet var mı? Bunları dedim araştırın. Siyaset bir günlük iş değil. Siyaset ömür boyu. Belki de o kadar rekabet kızıştı ki bu adamların oyları düşüyorlar. Yakında belki de iktidar alternatifi yaratacağız. Ben orada söyledim. Ben dedim arkadaşlar, burada da söylüyorum. Kemal Kılıçdaroğlu'nu başbakan yapmak için, Edirne'yi 3-0 yapmak için, kendim de Milli Eğitim Bakanı olmak için adayım dedim. Ben bunun için yarışıyorum. Sevgili arkadaşlarım, size bir söz. Lütfen CHP'li üyeler araştırsınlar. Kim bizim oyumuzu artıracak? Hepsi bizim 17 aday da benim arkadaşlarım. Hepsi tertemiz insanlardır. Herkes birini beğenirsin, birini beğenmezsin. Ama bizim partilimiz hepsi. Biz onlar bir laf ağzından duymayacaksınız onların aleyhinde. Onlar bizim partimiz. Seçim bitecek, yine biz onlarla omuz omuza çalışacağız. Ama lütfen seçimden seçime partiye gelip istedikleri aday olmayınca da kenarlara çekilip partimiz aleyhine çalışanları bir yere not edin. Benim için onlar önemli. Adayımız kim olursa olsun sonuna kadar arkasında duran, partisine sahip çıkan, kendini partinin üstünde görmeyen insanlara ihtiyacımız var. Biz ancak onlarla iktidar olabiliriz. Kızan kızsın, darılan darılsın. Ben Cumhurbaşkanlığı seçiminde 4 kişi bulabildim gezmeye. Ondan sonra da tavrımı koydum zaten. Ben de karşıydım adaya ama bitti, parti karar vermiş. Burası baba ocağında kural koyulduğu zaman herkes uyacak. Bunun ötesi berisi yok. Biz sadece kendimiz yokuz. Bak herkes bırakmış işini gücünü Enez'den, İpsala'dan, Meriç'ten, Küplü'den insanların ne menfaati var buraya geliyorlar. İnandıkları için geliyorlar. Bu davaya inandıkları için geliyorlar. Yeter artık diyorlar. Kadınlarımız katlediyor. Kadınlarımız şiddet görüyor. Çiftçi bitti. Memur bitti. İşçi bitti. Ülke yönetilemez halde. Yeter demek için geliyorlar. Biz alternatifiz. Cumhuriyet Halk Partisi'den büyük alternatif olmaz. Lütfen artık kendimizi çekelemeyi bırakalım. Birbirimizle ilgili yok şu şöyle yok bu böyle. Kolay değil. Yerelde belediyecilik yapmak da kolay değil. Siyaset yapmak da kolay değil. Her şeyle saldırıyorlar. Ve bunlardan ancak sizlerin sayesinde bunlara karşı durabiliriz. Tek başına bir insan ne yapabilir?
Hepimiz partilerimizin, seçilmişlerimizin arkasında durmalıyız. Onlara güzel katkılarda bulunmalıyız. Elimizden ne geliyorsa komşumuzu ikna etmeliyiz. Ben sizlerden şunu rica ediyorum. Sevgili şerefli Cumhuriyet Halk Partisi üyeleri, komşunuza sorun. Hangi adayımızı sıralamaya sokarsak başka partiden oy alabiliriz? Hangi adayımızı sıralamaya sokarsak bizim partimize oy verirsiniz? Bunu sorun. İşte sizin oylarınız ona göre belirlensin. Kim layıksa, kim bizim partimizin oylarını artıracaksa, kim bizi 3-0'a götürecekse tercihiniz olsun. Hepsi geri kalanı bizim arkadaşımız. Önemli olan vicdanınızla bunu sorun. En güzel anket sizsiniz. Ona göre de kararınızı verin. Ve bu insanlar bizi Ankara'da temsil etsinler sevgili arkadaşlar. Sevgili dostlar, insanlar hep şunu düşünüyorlar. Ya biz iktidar olabilir miyiz? Biz acaba bu sefer de bu adamlar kaç dönemden beri iktidara geliyorlar? Biz iktidar olabilir miyiz? Biz iktidar olabiliriz. İktidar olmanın koşulu şu. Önce biz hepimiz iktidar olmayı isteyeceğiz arkadaşlar. İktidar olmanın yolu nereden geçer? İnanmaktan geçer. Bakın ben hedefimi koydum, siz de koyun. Hedef koyalım. Hedef koyduğu zaman bu işler başarırız. Hedef koymazsak bu işler olmaz. Ya Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarı için bütün koşullar oluşmuş. 13 sene önce iktidara gelmiş. 8-80 kuruş destek veriyorken çiğ süte 40 kuruşa düşürmüş. Mazot gübre desteklerini iki katı düşürmüş. En son örneğini ben basında tepki gösterdim. Desteklemelerini verecek üreticilerin. İnsanlar para bekliyor. Kış kıyamette evine bir şeyler götürecekler. 15 güne yaydılar. Hakaret ediyorlar çiftçiye. Dalga geçiyorlar bizim üreticimizle. Al, bak orada Ziraat Bankası'nın önünde kuyrukta 800 lira, 700 lira, 500. Bizim çiftçimiz küçük çiftçiler. Para için bekleyen insanlar var. Sevgili arkadaşlarım, artık komşunuza bağıra bağıra söyleyin. Biz iktidara geliyoruz. Emekliye 1500 lira maaş veriyoruz kardeşim. Nerede kaynak? 28 tane, bu genel başkanımız söyledi. 28 tane yandaşa 100 milyar doları bulduysak emeklileri de buluruz. Para hazır. Mazot 1,5 lira. Nasıl vereceğiniz? Rafineri çıkışı 60 kuruş. 90 kuruş da kar eder devlet. İşte ÇKS'leri var herkesin. Çatır çatır 1,5 liraya mazotu vereceğiz. Onlar gemiciklere nasıl veriyorsa biz de vereceğiz. Onlar Rusya'dan kalkan uçaklara nasıl veriyorsa biz de vereceğiz. Çiftçinin ürününü bir yıl önceden fiyatını açıklayacağız. Ne ekecekse adam ona göre ekecek. Bir yıl sonra eline ne geçecek, cebine ne geçecek hesabını ona göre yapacak.
Sevgili arkadaşlarım, annem bana dedi ki ya Mustafa sen seçilirsen her gün kavga edersin mecliste, ben nasıl uyuyacağım? Yani onun da korkusu o. Yahu hepimiz için geçerli bu. Artık hepimiz bunlarla gerekirse kavga da edeceğiz. Her gün Atatürk'e saldırdıkları yetmedi, şimdi başladılar İsmet İnönü'ye saldırı. Her gün her gün Cumhuriyet'in yarattığı bütün değerleri sattılar, yediler, bir de bize küfrediyorlar. Biz bunlarla kavga etmeyeceğiz de kiminle edeceğiz? Ama lafla kavga edeceğiz. Bilimsel bir şekilde onların yalanlarını dolanlarını ortaya koyarak kavga edeceğiz. Sevgili arkadaşlarım, sizlerden bir şey rica ediyorum. Muharrem İnce Yalova'da ön seçim bir oyla kazandı. Bir oyla kazandı, Muharrem İnce'yi bütün Türkiye tanıdı. Allah aşkına sizler herkes elini vicdanına koysun. Bu kızana destek olun. Ön seçimde Mustafa'yı da çıkarın. Türkiye tanısın arkadaşlar. Bizim Kürt Halit nerede? Halit Aga gelmedi. Yetişemedim Halit Aga.
Dışarıda.
Çok kalabalık, içeri girin. Arkadaşlar, Edirne'den dönüyoruz, Kıyık'tan. Bir şey anlatmak için bunu söylüyorum. Çok güzel bir konuşma yaptım bana göre. Çok da insanlar yollara yıkıldı, böyle fotoğraf çektirmek isteyenler. Ben de havaya girdim. Dedim Halit abi, nasıl güzel konuştun mu? <laughs> Bizim Kürt kızdı. Dedi ki ulan ben seninle niye geziyorum biliyor musun Mustafa? Kızanlığından beri seni tanıyorum. Bak karıyı bıraktık, kızanı bıraktık. Keşanlarla gitmedin dedi Ankara'ya. Ben götürdüm seni Ankara'ya. Neden bizimle gittiğini de biliyorum dedi. Keşan, İpsala, Enez'de Keşan'dır mesajı vermek için götürdün. Bunu da biliyorum dedi, aptal değilim. Ama dedi sana şunu söyleyeyim. Siyaset uzun soluklu bir iştir. Siyaset seninle olmaz. Siyaset yalnız bir kişinin işi değildir. Bak ben ihtiyar karıyı evde bıraktım dedi orada, senin yanındayım. Niçin seninle beraberim? Ben senin insanları dil, din, ırk ayırmadan sevdiğini biliyorum. Ben senin bu ülkeye hizmet edeceğini biliyorum. Onun için seninle buraya geldim dedi. Şimdi dedi sana bir ödev, gideceksin. Senin için gece gündüz uyumadan mücadele eden insanları toplayacaksın. Bugünkü raporunu vereceksin dedi. Halit abi bana ders verdi. Hakikaten siyaset yalnız yapılan bir iş değildir. O gün ben onu öğrenmeseydim belki erken havalanacaktık. Ondan sonra da golü yiyecektik. Yani aslında biraz ders çıkarmayı bilene Cumhuriyet Halk Partisi siyaset okulu. 40 yılı devirmiş arkadaşlarımız var. Gerçekten tecrübeleri var. Yani yaşanmışlıkları var.
Hayattan edindikleri tecrübeler var. Bunları anlarsak, dinlersek güzel şeyler ortaya çıkar. Ben size bir söz veriyorum. Milletvekili seçilirsem hiçbir şekilde Keşan'da siyasetin bölünmesine izin vermem. Kimsenin belediye başkanına, ilçe başkanına, il genel meclis üyelerine hakaret etmesine izin vermem. Bu partide disiplin mekanizmaları artık işletilmeli. Kimse kusura bakmasın. Herkes haddini bilecek. Herkes çalıştığı kadar karşılığı kadar.
Ses gelmiyor ses.
Herkes yaptığı kadar işin karşılığını alacak. Evet.
Mikrofon havaya
Geldi mi? Saatte bak.
Dışarıdan da.
Biz <clears throat> iktidar olmak istiyorsak birbirimizi seveceğiz. Biz iktidar olmak istiyorsak birlikte olacağız. Biz iktidar olmak istiyorsak barış içinde yaşayacağız. Biz iktidar olmak istiyorsak kahvelerde dedikodu yapmayacağız. Yüzüne gideceğiz. Ben şöyle düşünüyorum diyeceğiz. Ben şöyle düşünüyorum diyeceğiz. Böyledir bu işte. O zaman büyük olacağız. O zaman diri olacağız. O zaman iktidar olacağız. Arkadaşlar, eşyanın bir tabiatı var. Canlı doğar, büyür, ondan sonra da ölür. Siyasi partiler de böyle. Bunlar da doğdular, büyüdüler ve ölüyorlar. Ölüm zamanları geldi, bunlar gidiyorlar. Artık hepimiz gücümüzü birleştirelim. Yeter artık, çocuklarınız işe giremiyor. Çile çekiyorsunuz. Bırakın bir milletvekili, belediye başkanı, ilçe başkanı. Sade üye bile sıkıntı yaşıyor. Onun işleri yapılmıyor. Onun çocukları atanmıyor. Direniyorsunuz biliyorum. Artık bu direncin sonu gelmesi lazım. Bu ülkenin bunlardan kurtulması lazım. Her yer yandaş, her yer talan, her yer üçkağıt, her yer rüşvet. Yeter artık arkadaşlar. Bu ülkenin tertemiz kaynakları hepimize yeter. Yeter ki adaletli bir şekilde Cumhuriyet Halk Partisi iktidara gelsin, adalet tatsın. Bizim geçmişimiz temiz. Ecevit bir evle öldü. İnönü'nün nasıl öldüğünü biliyorsunuz. Atatürk her şeyini millete bıraktı. Bizim liderlerimizin içinde hırsız, kalpazan, üçkağıtçı yok. Bizim sicilimiz temiz. O mirasla biz bu ülkede daha güzel şeyler yapacağız. Güven tam toplumda. Yeter ki biz onlara neler yapacağımızı söyleyelim. Biz geliyoruz. Bizim alternatiflerimiz bunlardır. Partimizin çok güzel de projeleri var. Bunları tek tek kapı kapı gezeceğiz. Bir isteğim partilerimden şu. Görüyorum başladı insanlar kapı kapı gezmeye. Tamam, aday adayları için kapı kapı gezmek güzel de aday adaylıkları sıralaması belli olduktan sonra bize kapı kapı gezecek kaç kişi kalacak? Ben onu merak ediyorum. Esas partililik bu. Ben seçilirsem Cumhuriyet Halk Partisi var. Ben seçilemezsem Cumhuriyet Halk Partisi yok. Yok böyle bir şey. Kimse kusura bakmasın. Sevgili arkadaşlarım, Edirne'ye gideceğiz. Edirne'de de bir programımız var. Bu karda, kışta, çamurda Küplü'den gelen arkadaşlarım var. Subaşı'dan gelen arkadaşlarım var. Enez'den gelen arkadaşlarım var. İpsala'dan gelen arkadaşlarım var. Uzunköprü'den gelen arkadaşlarım var. Bu karda, çamurda bu gariban kızanın kalbini kırmadınız. Bu kızan da sizi utandırmayacak. Bunu böyle bilesiniz. Hepinizi çok seviyorum. Sevgili Keşanlı hemşerilerim, hiçbir zaman Keşan'ın adını kara bir leke olarak andırmayacağım. Keşan'a hizmet edeceğim. Keşan'ın daha büyümesi için seçilmiş arkadaşlarımızla beraber mücadele edeceğim. Sizlerin sevgisi ve saygısıyla en çalışkan milletvekili olacağım. Her gittiğimiz köyde sizin milletvekilleriniz gelmiyor, ziyaret ediyorlar. Ben söyledim, 3 gün Ankara taşınmayacağım. Arabalar uçak gibi. Gideceğiz, 3 gün parlamentoda görevimizi yapacağız. Geleceğiz, 4 gün burada insanların içinde birlikte gezeceğiz. Başka türlü biz 400 kilometrelik bir şehirde insanlara kendimizi anlatamayız. Ben söz, en çalışkan milletvekili kimse 2 katı çalışacağım arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Mustafa, anneni de şöyle alalım.
Siz burada mı kalacaksınız? Öyle tamam. Edirne'de çekiyoruz.
Mustafa şöyle bir al. Bircan öne gelsin.
Biz gel bir fotoğraf verelim, ondan sonra gidelim.
Mustafa sen de şöyle arkaya geç annenin yanına. Bircan'ın yanına geç.